Evet, ünite konularımızla ilgili soru çözümüne başlayalım. Kazanım kavrama testi altı. Beylikten devlete Osmanlı siyaseti. bin dört yüz ikide Osmanlı ve Timur Devleti arasında yapılan Ankara Savaşı'nın sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Hangisi bulunmaz? Timur ve Yıldırım Bayezid arasında onur kırıcı mektuplaşmaların olması. Timur'un çıkacağı Çin seferi öncesinde batı sınırlarını güvence altına almak istemesi, topraklarını kaybeden Anadolu beylerinin Osmanlı Devleti'ne karşı Timur'u kışkırtması, Timur'un Osmanlı Devleti'ndeki taht kavgalarına karışması, Osmanlı Devleti'nin kendisine sığınan Celayiroğlu Ahmet ve Kara Yusuf'u Timur'a iade etmemesi. Evet, bu seçeneklerden hangisi Ankara Savaşı'nın sebepleri arasında bulunmaz?
E hocam.
Hakkı, sen ne diyorsun?
Hocam C.
Şimdi seçeneklere baktığımız zaman Timur ve Yıldırım Bayezid arasında onur kırıcı mektuplar yaşanmıştır gençler. Timur, Çin seferine çıkmadan önce batı sınırlarını güvence altına almak istemiştir. Topraklarını kaybeden Anadolu beyleri Timur'u Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmıştır. Osmanlı Devleti kendisine sığınan Celayiroğlu Ahmet ve Kara Yusuf'u Timur'a iade etmemiştir. Bunlar Ankara Savaşı'nın sebepleridir. Burada Timur'un Osmanlı Devleti'ndeki taht kavgalarına karışması Ankara Savaşı'nın sebeplerinden değildir. İkinci sorumuz, Osmanlı Devleti'nin Ankara Savaşı'nı kaybetmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Hangisi etkili olmamıştır? Anadolu Türk beyliklerinden bazı birliklerin Timur'un tarafına geçmesi, Kara Tatarların Timur'un tarafına geçmesi, Timur'un asker sayısının fazla olması, Timur'un Osmanlı'da fillerin ve zırhlı süvarilerin bulunması, Kara Yusuf ve Ahmet Celayir'in Timur'un saflarına katılması.
Hakkı B seçeneği diyorsun. Orhan?
Kararsızım hocam.
Hangisi?
Kararsızım D ve E seçeneği arasında.
Peki kararını ver bakalım. D mi E mi? Seçenek.
E diyorum ben.
Evet, doğru diyorsun. Seçeneklere baktığımız zaman Anadolu Türk beyliklerinden bazı birlikler Timur'un tarafına geçmiştir. Kara Tatarlar Timur'un tarafına geçmiştir. Timur'un asker sayısı Yıldırım Bayezid'den fazladır. Timur'un ordusundaki filler ve zırhlı süvariler Timur'a üstünlük sağlamıştır. Evet, bunlar doğru. Ankara Savaşı'nı kaybetmesinde etkili olmamıştır. Kara Yusuf ve Ahmet Celayir Timur tarafına geçmesi geçmemişlerdir. Zaten Timur bunları Yıldırım Bayezid'den istemişti. Kendisinden kaçıp Timur'a, Timur'dan kaçıp Yıldırım'a sığınmışlardı. Timur da Yıldırım'dan bunları geri istemişti. Yıldırım da vermeyince Ankara Savaşı'nın sebeplerinden birisi olmuştur E seçeneği. Ankara Savaşı'nın aşağıdaki sonuçlarından hangisi Anadolu'da Türk siyasi birliğinin parçalandığının kesin kanıtıdır? Anadolu'da Türk siyasi birliğinin parçalandığının kesin kanıtıdır. Osmanlı Devleti'nde taht değişikliğinin yaşanması, beyliklerin bağımsızlıklarını ilan etmesi, Anadolu'da tarım alanlarının zarar görmesi, Akkoyunluların Osmanlı Devleti'ni tehdit etmez, etmeye başlaması, İstanbul'un fethinin gecikmesi. Ankara Savaşı'nın sonuçlarından Anadolu'da Türk siyasi birliğinin parçalandığının kesin kanıtı, beyliklerin bağımsızlıklarını tekrar ilan etmesidir. Anadolu'daki Türkmen beylikleri bağımsızlıklarını ilan edince böylelikle Yıldırım Bayezid'in sağlamış olduğu Türk siyasi birliği tekrar parçalanmış oluyor. Cevap B seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Ankara Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? Ankara Savaşı'nın sonuçlarından değildir. Anadolu Türk Siyasi Birliği bozuldu. Osmanlı'nın Balkanlardaki fetihleri durdu. Akkoyunlu Devleti Osmanlı'yı Anadolu'nun doğusunda tehdit etmeye başladı.
on bir yıl süren Fetret devri başladı. Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kaybı yaşanmazken Balkanlarda toprak kaybetti.
D diyorum.
Hangi seçenek?
D.
on bir yıl süren Fetret devri başladı diyorsun. Yanlış diyorsun. Ankara Savaşı sonucunda on bir yıl süren Fetret devri başlamıştır. Bu doğru değil.
Bu, bu hocam kardeşler arasında mı bu Fetret devri başladı?
Evet, Yıldırım Bayezid'in e, oğulları arasında, yani kardeşler arasında on bir yıl süren Fetret devri başladı. Birbirleriyle savaşıyorlar. İsa, Musa, Süleyman ve Mehmet Çelebi. Ankara Savaşı'nın sonucudur.
Peki hocam kim tahta geçiyor bu kardeşler arasında?
Mehmet Çelebi, birinci Mehmet. Bir kere
Bu kardeşlerini öldürüyor mu?
<laughs> evet. Bir kere Ankara Savaşı'ndan sonra Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuldu. Osmanlı'nın Balkanlardaki fetihleri durdu. Akkoyunlu Devleti Osmanlı'yı Anadolu'nun doğusunda tehdit etmeye başladı. Osmanlı Devleti Anadolu'da toprak kaybı yaşamazken Balkanlarda toprak kaybetti. Bu yanlış. Çünkü Osmanlı Devleti Avrupa'da toprak kaybetmedi, Balkanlarda toprak kaybetmedi. Osmanlı Avrupa, Anadolu'da toprak kaybetti. Anadolu'daki beyler tekrar bağımsızlıklarını ilan ettiler. Böylelikle toprak kaybı yaşadı Osmanlı Devleti. Cevap E seçeneği. Fetret devrinde Balkanlarda Osmanlı'ya karşı isyan çıkmamasının ve bölgenin Osmanlı'ya bağlı kalmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İskan politikasının ve adaletli yönetim anlayışının benimsenmesi, ticaret yollarının Osmanlı'nın denetiminde olması, Bizans'la siyasi ilişkilerin iyi olması, Balkanlarda Türk nüfusunun çok olması, beyliklerle mücadele edilmesi. Fetret devrinde Osmanlıların Balkanlarda herhangi bir isyanla karşılaşmamasının sebebi nedir?
Orhan, Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda izlediği iskan politikası ve adaletli yönetim anlayışı Balkanlarda herhangi bir isyanın, ayaklanmanın çıkmasını engellemiştir. Osmanlı adaletli bir yönetim sergilediği için. Osmanlı Devleti'nde Fetret devri olarak adlandırılan dönemin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Aşağıdakilerden hangisi Fetret döneminin özelliklerinden değildir?
E hocam E E.
Evet, doğru söylüyorsun. Fetret döneminde taht kavgaları yaşandı. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozuldu. Beyliklerin bağımsızlığı, beylikler bağımsızlıklarını tekrar ilan etti. Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi geçirdi. Egemenliğin farklı bir hanedana geçmesi söz konusu değildir. Yine Osmanlı ailesi e, egemenliğini devam ettirmiştir. Doğru cevap E seçeneği.